Vişnelerimizi güzelce ayıkladım. Burada 2 kilo vişne var. Yıkadım, saplarından ayıkladım. Çekirdeklerini çıkarttım. 2 kilo vişneye 2 kilo şeker koyup şöyle güzelce karıştırıp, fazla da karıştırmayalım, ezilmesin. Buzdolabına koyuyorum, kapağını kapatıp sabaha kadar bekleyecek. İnşallah sabah vişne reçeli yapıyoruz. Günaydın, hepiniz hoş geldiniz. Akşamdan vişneleri suya, şekere yatırmıştım. Şimdi sularını sızdıra sızdıra alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten güne başlıyoruz. Reçelimizi yapmaya ve de. Şekeri dibine çökmüş. Vişneleri alıyorum. Reçeli böyle yapmak daha kolay oluyor. Hem de meyveleri diri diri kalıyor meyveleri. Rengi güzel oluyor. Şimdi tenceremizin altını yaktım. Böyle kıvam alana kadar, şekeri eriyene kadar karıştıracağız.
Dikkat ediyoruz. Karamelize değil kesinlikle. Reçel kıvamı olacak. Koyu bir kıvam olacak. Reçel kıvamı. Karamelize değil diyemedim de. <laughs> Vişneleri önce güzelce yıkadım. Sonra böyle saplarını çıkarttım. Saplarından ayırdım. Bir de nasıl yaptığımı göstereyim, hazırladığımı vişneleri. Saplarından ayırdım böyle güzelce. Sonra çekirdeklerini ben böyle çıkardım. Şu sapın çıktığı yerden ortaya böyle bastım mı, ortala basıyoruz, çekirdek ayrılıyor. Sonra tam dibinden, çekirdeğin dibinden bastırdım mı böyle çekirdek çıkıyor. Sapı aldığımız yerden, çıkardığımız yerden orta bastırıyoruz böyle ortala. Çekirdek ayrılıyor. Sonra dibinden sıktım mı çekirdeği çıkıyor. Bu kadar kolay. Çekirdeği böyle fark ettim mi çıkması kolay oluyor.
Şöyle bastırdım mı çekirdeğe hissedeceksiniz parmaklarınızla. Bu kadar kolay ayıklanıyor. Bazen böyle arada olabiliyor ama tam şu sapın çıktığı yerden çekirdeği çıkartmaya uğraşacaksınız. O zaman kolay oluyor. Bu çekirdeklerini de ben ne yaptım? Meyve suyu yaptım. Çekirdekleri suya koydum. 2 kilo çekirdekti. 2 kilo vişnenin çekirdeği. Hatta 3'e yakındı. 1 kilo su koydum üzerine. O da bekledi sabaha kadar. Biraz mıcıkladım suyla çekirdekleri. Şeker koydum azıcık da kararı kadar. Meyve suyu yaptım. Onu da göstereyim arkadaşlar size. Bu da meyve suyumuz. Çekirdeklerden çıkan. Reçelimiz olmaya başladı. Koyuldu bayağı. Azıcık daha koyulaşsın. Vişnelerini katacağım. Evet, reçelimiz oldu. Neredeyse tamamı köpük oldu tencerenin. Kıvam budur. Vişnelerimizi katıyoruz. Ay, zor oldu biraz. <laughs> Tek elimle. Şimdi 5 dakikada bundan kaynasın vişnelerle birlikte.
Bir tatlı kaşığı da limon tuzu koyuyoruz. Parlaklık verir, şekerlenmesini önler reçelimizin. Şimdi bu kaynasın. 5 dakika kaynatıyoruz, tamam. Daha kaynamadı. Limon tuzuyla, vişneleriyle birlikte 5 dakika kaynayınca tamamdır. Reçelimiz oldu. Şişelere koyuyoruz. Kışlık. Açıkta bırakırsak beklemez. Reçellerimiz çok güzel oldu. Böyle bunların kapağını sıkı sıkı kapatıp üzerini kapatacağım, böyle soğuyana kadar bekleyecek. Burada da yemelik tabağa koydum. Bakın kıvamı daha soğumadı tam olarak. Soğuyunca daha da koyulaşacak. Bizlere afiyet olsun. Deneyeceklere de daha güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.